Hey siz çiçekler, bizi 94 yaptınız, haydi şimdi 100 olalım. Nam nam nam.
Eve giderler.
Uzun zamandır okul yüzünden Roblox'a giremiyorum, bari gireyim.
Onu çok özledim.
Ben de.
Bir ben seni öldürmüştü.
Ne? O o o hey.
Bu arada şu Pick Me hala gitmedi mi?
Ben düzeldim.
Ben sizi unuttum Dokka, Face Real yapalım mı?
Onun yerine buluşsak.
Olur.
İlk ben geldim Tot herhalde ve doğum günümü unutmuşlar.
Üzgünüm güzelim.